Şu anda bakanlığımız 6 tane hastalığı topuk kanıyla tarıyor. Konjenital hipotiroidiyi, tiroid beziniz yoksa TSH tarıyor.
Evet.
Efendim fenilalanin tarıyor. Fenilalanin yüksekse ilgili kliniklere gönderiyor. Biyotin tarıyor. Ondan sonra kistik fibrozis tanıyor. Konjenital adrenal hiperplazi tanıyor. Şimdi SMA tarıyor.
Evet.
Şimdi topuk kanıyla bir kere şunu söylemek istiyorum. 2006'dan bu yana o yıllarda Türkiye'de yaklaşık 1 milyon 300, 1 milyon 200 bin çocuk doğuyordu. 1 milyon 300 bin çocuğun topuk kanı alınıyor ve 2006'dan bu yana alınan kanların tamamı hala Sağlık Bakanlığı'nda muhafaza ediliyor. Ve o kanların research amaçlı, yani araştırma amaçlı bile bize bakanlık vermiyor. Başka bir hastalığı araştıralım diye. Değil ki başka bir amaç için kullanılsın.
Evet.
Anne babalarımız rahat olsunlar. O kanlar işte şöyle muamele ediliyor, bu yapılıyor, bu yapılıyor. Hiçbir şey yapılmıyor. Zaten 4 tane yuvarlak, biz Guthrie kağıdı diyoruz buna. DBS de denir, kurutma kağıdı denilir. O kana, topuk kanı emdiriliyor. Emdirilmiş olan, bu yuvarlakların içine emdirilmiş olan kanlar, MS dediğimiz çok gelişmiş cihazlar var. Ama öncelikle bu taramalarda kullandığımız yöntem şüpheli metabolitin taranması. Zaten her çocuk şüpheli çıkmıyor. Bazen yalancı pozitiflik çıkıyor. Bu metabolit zaten uluslararası bu metabolitin patojenik olduğu, patolojiye yol açabileceği tespit edilmiş olması lazım.
Evet.
Bu metabolit tespit ediliyor. Belli düzeyin üstündeyse, TSH'nın işte belli üstündeyse, fenilalaninin belli düzeyinde ya da biyotin aktivitesi düşükse ilgili kliniklere gönderiliyor ve bunların doğrulama testleri yapılıyor. Klinik uzmanlarımız tarafından, o kliniğin uzmanları tarafından, çocuk endokrin, çocuk metabolizma vesaire uzmanlar tarafından. Bu kanların orada doğrulaması yapıldıktan sonra eğer fenilalanin yüksekse hekim ona göre diyetse diyet tedavisine, biyotini düşükse, biyotini yoksa biyotin tedavisine, TSH'sı çok yüksekse ve tiroidi yoksa tiroid hormonunu vererek çocuğun tamamen sağlıklı bir hayat yaşamasını sağlıyor.
Evet.